Sosyal sigara bağımlılığı aslında bizim çok hekimler olarak sevmediğimiz bir terim. Çünkü sosyal sigara bağımlılığının sonu 100 kişide 60 kişide fizyolojik bağımlılıkla sonlanıyor. Bu rol modeller, örnek aldığınız insanlar, arkadaşlarınız, birlikte zaman geçirdiğiniz insanlarla o ortamı paylaşmak için yaptığınız bir ritüel. Çayı sevmeyen, kahveyi sevmeyen bir insanın o ortamı bozmamak için başka bir şey değil de çay istemesi gibi. Onlar bağımlılık bu düzeyde yapmazlar ama sigarayı tattığınız anda 1, 2, 3 derken paket içmeye başlarsınız. Bu nedenle sosyal bağımlılık diğer bağımlılığın getirisi ki ülkemizdeki örneğin nargile kahveler böyle bir sosyal bağımlılıkla işi başlatıp sonra sigara taşımaya yönlendiren yerler olarak tarafımızdan görülüyorlar.